Ramazan Bayramı'nda yurdun dört bir tarafında çeşitli etkinlikler düzenlenecek. O etkinlik adreslerinden biri de İstanbul Beykoz'daki bir film platosu. Şimdi kameralarımızı o noktaya çevireceğiz. C N N Türk muhabiri Serdar Er ve bayramda ne tür programlar düzenleneceğini kameraman arkadaşımızla birlikte ve konuğuyla aktaracak.
Beykoz Riva'dayız, Bozdağ Platosu'ndayız. Burası önemli bir yer aslında, son zamanlarda çekilmiş tarihi dizi ve filmlerin ev sahipliğini yapan bir noktadayız. Tabii Ramazan Bayramı öncesinde hummalı bir çalışma var. Bayramda çünkü önemli etkinlikler yapılacak burada. Şimdi o detayları konuşacağız. Yanımızda Mehmet Bozdağ var. Efendim, hummalı bir çalışmalar içerisinde aslında sizi de burada e, görüyoruz. Çalışmalara iştirak ediyorsunuz. Bayramda ne bekleyecek buraya gelenleri?
Vallahi şöyle, bayramda ve bayram sonrasında izleyiciler bir kere tarihi bir yolculuğa çıkacaklar. Bir zaman yolculuğuna çıkacaklar. on yıldır büyük projelere imza attık. Ee, izlenme rekoru kıran projelere imza attık. Dünyanın dört bir yanından izleyicimiz var. yüz on ülkede dizilerimiz izleniyor. Burada da istedik ki izleyicilerimiz izledikleri dünyaya yolculuk yapsınlar. O dünyanın kapılarını açsınlar. Bir zaman yolculuğuna çıksınlar. Hem kendi tarihlerini öğrenmiş olurlar. Hem tarihte, kadim tarihte, Osmanlı tarihinde, Selçuklu tarihinde ve sonraki süreçte insanlar nasıl yaşadı, ataları, babaları, anneleri nasıl hayat sürdüler, onları öğrenmiş olsunlar. Böyle bir plato inşa oldu. on yılda gergef gergef işledik bir platoyu ve altı ay önce bir açılışını yapmıştık. İlk başlamıştı hizmetimiz ama aslında bütün hazırlığımız bu bayram içindi. Biz yedi sekiz aydır bu bayrama hazırlanıyoruz. Bundan sonra da süreç devam edecek. Burada gösteriler olacak. İnsanlar dizide izlemiş oldukları o aksiyon sahnelerinin içinde kendilerini hissedecekler. Bununla beraber muazzam bayram etkinlikleri var, oyuncu söyleşileri var. E, Resmen platoyu yeniden tasarladık, yeniden düzenledik.
Bu alanı da görme fırsatı bulacaklar aslında.
Evet.
Şimdi bulunduğumuz noktadan baktığımda sol tarafıma başka bir e, set karşılıyor aslında beni bir.
Evet, evet. Yani burada karşısı mesela arena.
Hangi dönem orası mesela? Arena.
Ee, Bizans dönemi arena. Yukarıda kaleler var, obalar var. Mesela burası Cengiz Han Obası. İleride Bizans kaleleri ve bizim Osmanlı Devleti'nin fethettiği kaleleri görüyorsunuz. Burada Osman Bey'in obası var. Aynı zamanda altı yüz elli yedi yüz kişilik bir gösteri merkezi yaptık. Dünyanın en iyi atlı şovlarını izleyecekler ilerleyen dönemlerde. Oyuncularla buluşacaklar ve oyuncularla söyleşi yapacaklar. Çadırlarda oturup dinlenebilecekler. Dönem yemeklerini yiyebilecekler. Dönem yemeklerinin lezzetine ulaşabilecekler. Burada çay kahve içecekler. Dop dolu bir Ramazan programı geçirecek.
Beş gün boyunca devam edeceğini biliyoruz.
Beş gün boyunca devam edecek. Bayramdan sonra da aynı aktiviteler, aynı heyecanlar devam edecek. Aslında bundan sonraki süreçte sürekli açık, sürekli yeniliklerle ziyaretçilerimizi bir zaman yolculuğuna çıkaracağız.
E, durum bu.
Özellikle yerli ve yabancı turistlerin de ilgisini çeken bir nokta olduğunu biliyoruz. Bu yıl içerisinde çokça ziyaretçi de almış.
Şöyle altmış bine yakın yurt dışından ziyaretçimiz var ama bunu sadece biz sosyal medyada duyurarak yapmıştık ama bu yıl iyi hazırlandık. Dünyanın dört bir yanında reklamlarımızı çıkacağız. Platonun açıldığını daha duymayan izleyicilerimiz var. Onlara duyuracağız ve yurt dışında da etkinlikler yapacağız plato.
Dünyada var mı bunun örneği?
Ya Amerika'da vardı. Zaten bizim de yola çıkma nedenimiz, yani neden onların var da bizim böyle bir projemiz yok. Diriliş Ertuğrul ve Kuruluş Osman, Yunus Emre, Aziz Mahmut Hüdayi, İbn Sina, Destan gibi büyük projelere imza attık. Bunların her biri dünyanın dört bir yanında çokça izlendi. Biz de istedik ki izleyicilerimiz bu çok sevdikleri dünyaya ortak olsunlar. Çünkü tarihi bir proje, e, tarihi projelerin e, hikayesi de bambaşka oluyor. E, İnşallah ziyaretçilerimizi bayramda ve bayram sonrasında buraya bekliyoruz. Onları çok büyük sürprizler bekliyor.
Oyuncular da gelecek mi o dizi?
Oyuncular söyleşiler olacak, oyuncularla bir söyleşiler olacak. O çok sevdiği karakterlerle buluşturacağız insanları. Atlı gösteriler olacak. Onlar için özel hazırladığımız, özel yemekler, özel içecekler.
Şu arkada şimdi bu yayını devam ettirirken arkada kılıç sesleri falan duyuyorum. Şu an neyin hazırlığı var?
Ekipler hazırlanıyor. Şu anda herkes hummalı bir şekilde çalışıyor, görüyorsunuz, evet.
Devam edelim mi oraya oraya doğru? Şimdi şu an e, hangi bölümdeyiz biz?
Bir taraftan şöyle, burası Osman ve Ertuğrul'un kuruluş dönemleri. Diriliş Ertuğrul ve Kuruluş Osman'ın. Burada ekipler şu anda ertesi, yarın yapacakları ve her gün yapacakları şovların hazırlıklarını yapıyorlar. altmış kişilik bir aksiyon ekibimiz var. Özel yetiştirilmiş atlarımız var. Bunlar e, seyircilerimizi dediğim gibi o dönemin savaş atmosferine çekecekler. Heyecanla izledikleri dizideki o sahneleri birebir gelip gözleriyle yaşayacaklar.
Çok güzel. Bayram boyunca devam edecek diye biliyoruz ama daha da sonunda da devam edeceğini öğrendik biz.
Evet. Bayramdan sonra da devam edecek. Sürekli devam edecek, evet. Burası Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük film platosu. Ee, aynı zamanda da biz kültür turizm açısından, ülkemiz açısından da çok önemli. Dünyanın dört bir yanından ziyaretçiler buraya akın ediyor. Ee, Etiyopyalısını görüyorsunuz, Afrikalıyı görüyorsunuz, Avustralyalı var, Yeni Zelandalı var, Latin Amerikalı var, Brezilyalısı var, Amerikalısı var.
O ülkelerden de bu dizileri iz, izledikleri için değil mi yani ilgi?
O ülkelerde çok izleniyor. Evet evet izleniyor. İzliyorlar ve izleme rekoru kırıyor. Ee, Birçok e, <laughs> hikayede sesleri duyuyorsunuz.
Evet.
Kılıç ve demir dövme hikayesi. Böyle de.
Şu an kılıç ve de, demir dövülüyor.
Demir dövme, evet evet evet.
Yakın bir noktada anladığımız kadarıyla ses oldukça yakın bir yerden geliyor.
Evet evet yakın. Demir.
Bir otağı kurulmuş durumda. Evet. Tabii ki Selçuklu döneminden Osmanlı dönemine, Bizans dönemine birçok döneme ait farklı unsurları görebiliyorsunuz bu noktada. Tabii çalışmaların sürdüğünü söyleyelim. Bayram boyunca etkinlikler devam edecek ama bununla sınırlı kalmayacak. Bayram sonrasında da bu plato yerli ve yabancı turistlere kapıları açık olacak. Mehmet Bozdağ'dan aldık tüm detayları ve buradaki hummalı çalışmalarında hala devam ettiğini söyleyelim. Son nokta, şurayı da göstermek istiyoruz. Demir dövülen yeri. Bakın burada evet o sesler.
Oldukça dikkat çekiyor aslında buraya gelen e, misafirlerin de o görüntülerle veda etmek istiyoruz biz de sizlere. Kolay gelsin. Oldukça ses yankılı bir şekilde geliyordu. Bize merak ettik ne yapıldı. Ne yapıyorsunuz şu an?
Hoş geldiniz. Misafirlerimiz bu alana gelip e, bizimle beraber demir dövebilirler. Bu aktivitenin, aktiviteyle beraber birlikte güzel günler geçirebilirler. Tarihin derinliklerinde kaybolabilirler.
Zannedersem stres dağıtılıyor çok iyi.
Kesinlikle. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Bu görüntülerle veda edelim. Mehmet Bey'e de çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz efendim. Geldiniz, sağ olun.
Sağ olunuz.
Bayramda sizi de bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Bayramda da C N N Türk olarak gelmeyi isteriz.
Bütün izleyicilerimizi bekliyoruz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Efendim burada yerli ve yabancı turistler bayram boyunca geldiklerinde bu manzaralarla karşılaşacaklar ki bayramdan sonra da çok sayıda çeşitli etkinliklerin olacağını belirtelim. Burası İstanbul Beykoz, tabii Riva'da bulunan bir Bozdağ Platoları film platosuydu. Aktarmış olduk diyelim, sözü tekrar size bırakalım.